Hepiniz tekrar hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuza giren manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisiniz. Bu videomuza gençler bugün gerçekten çok eğlenceli bir oyun oynayacağız gençler. Hemen oyunu anlatayım sizlere. Bize belirli bir top veriliyor gençler. Biz hareket halindeyken yanında duran, yanında camlar duracak. O camları vurmaya çalışacağız gençler. Gerçekten oyuna girince zaten oyunun ne kadar eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Cam kırdıkça rahatlıyorsunuz yani. Neyse gençler, daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız like atarak destek olabilirsiniz. Bu arada hala Instagram'dan takip etmediyseniz Emre Kocaer otuz dört otuz yedi takip edebilirsiniz. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüşsünüz oyunumuzda da bu arada Smash Hit arkadaşlar. Galiba videonun başında söylemiştim. Şimdi ben hızlı şey start'a basıyoruz gençler. Şimdi görmüşsünüz de benim yirmi beş tane topum var arkadaşlar. Ya öyle olduğunu biliyorum. Aynen vurunca gençler aynı o şekilde ve arkadaşlar camlara vurdukça, bak buna değinmemişim. Camlara vurdukça ekstradan da gençler puan alıyoruz. Yani gerçekten internetsiz herhalde bu oyun bir de. E, şu an tabii bilmiyorum, internetim açık ama belki e, şey olabilir. E, gerçekten aşırı eğlenceli. Mesela vurdukça ben rahatlıyorum şahsen. Şöyle mesela ikili toplara falan filan geçti şu anda görmüş oluyorsunuz. Şöyle uzaktan vurur muyum? Hop şöyle. O kıramadım ortadan oğlum, ortayı kır ha. Bak işte kıramayınca da oha yukarı, Allah cezanı oğlum, dur kötü oldu bu. Dur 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 dur, otuz üç topum kaldı. Ekstradan bir de o son anda camı kırdım. Şu şekilde şöyle gel seni de kırayım, tamam. Orayı kırmaya gerek yok pek fazla. Tamam abi, şu an süper ilerliyoruz. Şöyle sana şöyle ya yani e, topların gitme mekaniği güzel, anladınız. Şöyle şöyle hop şöyle şöyle şöyle. Abi çok kötü vuruyorum, dur. <laughs> Eski keskin nişancılardan kim kaldı, dur. Şöyle hemen bir yukarıya vurabilirsem vurdum. Şöyle yanlara vuramadım. Sağlık olsun. Bu arada o yukarıda geçen şey görmüş olduğunuz süre büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Yani öyle olması gerekiyor. Ee, bu arada hala like atmadıysanız atarsanız sevinirim. Yani görmüşsünüz gençler, böyle böyle kırıyoruz ve gerçekten aşırı eğlenceli bir oyun. Bu arada şurada şu anda bir şey geldi gençler. Ve şöyle sınırsız bir şekilde büyük bir ihtimalle, oğlum artık at anasını satayım şunu, önümdeki şeyi kıramadım. Şöyle sınırsız bir şekilde top atabiliyoruz. Şöyle görmüşsünüz. Şöyle şöyle. Şöyle sallandırayım yukarıya doğru. Şöyle tak tak, ikisine de aynı anda mı? Tak, tamam. Güzel bir şekilde buna da bastık. Checkpoint aldık gençler. Bu arada her checkpoint aldığınızda da e, görmüş olduğunuz bu şekilde oluyor. Mesela gençler şu şekilde göstereyim ben topları bitirirsem ne olur diye. Şöyle en baştan başlıyorsunuz. Şöyle mesela üç iki bir geri diye sayıyor. Out of balls diye bize bir yer geliyor ve e, checkpoint aldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Şöyle continue from diyorum. Görmüşsünüz gençler. Not now. E, ne oldu lan? Dur bir şey oldu, dur. Restart diyeyim. Ha, oğlum checkpoint aldığımız yerden niye devam etmiyoruz lan biz? Evet şimdi biraz daha cam kıralım şöyle uzaktan. Neden bu arada harbi orayı anlamadım gençler. Checkpoint aldık aslında. Checkpoint aldık. Ya boşu boşuna şeyleri kullandık. Neyse. Ee, üç ekstra balls diyor. Yani her bir şuna bulduğunuzda, her bir cama daha doğrusu. Şu, şu, camın adı ne, ne zamandan beri şu oldu lan?
Camı vurduğumuz zaman gençler, kırdığımız zaman, vurduğumuz zaman fark etmez. Neyse ne anasını satayım. Ee, üç tane top veriyor bize. Şöyle şu şekilde önümü de kırayım. Şöyle şurayı da vurayım da. Ee, baştayken yanmıştım. Şöyle şöyle ta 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 ta. Tamam, güzel bir şekilde kırdım. Ta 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 ta. Önümdeki camları da ta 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 ta. <laughs> Ta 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 ta. Tamam güzel. Ta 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 ta. Güzel. Ta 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 ta. Aa, bu arada bol bol kullanıyorum. Ta ta ta. Şuraya vurursam güzel. Vurursam güzel olur. Şöyle ta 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 ta. Süper. Ta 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 ta. O dur, sekiz tane kaldı. Şöyle ha tamam, tekliğe geçti, güzel. Şöyle ta ta ta. Güzel. Şöyle hemen bir yukarı. Tamam güzel, vurdum vurdum. Şöyle hemen önümü açıyorum. Şöyle şuradan kenara vuruyorum. Şuradan şuraya vuruyorum. Vuramadım. Allah cezanı vermesin. Hop şöyle önümü kıramadım. Nasıl kırdım? Out of balls dedi. Bu arada cam kırdığımız, cama vurduğumuz zaman da gençler e, gayet kötü bir sonuç alıyoruz. Yani eksi üç yiyoruz galiba. Top bakımından. Şöyle şu şekilde. Ya gerçekten eğlenceli bir oyun ama öyle açıp da oynamam yani arkadaşlar. Ha, internetsiz bir ortama girdiğim zaman zaten illaki oynarız. Zaten dediğim gibi in, büyük bir ihtimalle internetsiz bir oyun arkadaşlar bu oynadığım oyun. Şu şekilde iki sene aynı anda vurur muyum dedim de vuramadım. Şu şekilde vuracağım. Evet şöyle şöyle. Hop tek bir tanesine vurdum. Şöyle önümü açtım. Şöyle şöyle vurdum vurdum. Vuramadım şuna. Ha vurdum. Bu arada o, o camı kıramıyor muyuz ya oraya basmadan? O, o üçlü topa geçtik lan. Bu arada elli beş tane topumuz oldu. Şöyle basacağım. Şöyle. Şöyle kafadan kırarsak zaten daha güzel oluyor. üç top vuruyoruz. üç top geri kazanıyoruz. Tamam. Aslında üç topu olması daha iyi oldu. Çünkü çoklu bir şekilde vurduğumuz zaman illaki bir tanesi değiyor gençler. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Uz-, ta nereden attım? Bak mesela oğlum burada üç tanesi değdi. Neyse çaktırmayın. Taktik tutmadı. Şöyle mesela. Şuradan mesela şöyle vurur muyum? Şöyle yandan güzel vurdum. Güzel gördüm. Evet şu şekilde şöyle vuracağım. Ya siz de indirip oynayabilirsiniz yani dediğim gibi Smash Hit oyunun adı gençler. Ama bu arada orayı güzel bir şekilde sıyırdık. Camı görmemiştim lan cam olduğunu. Şu şekilde. Ha şuradan bir de şunu alalım. Şöyle ta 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 ta. Oğlum hiçbirisini vuramadım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Yani oha çok kaç tane vuruyorum lan? beş tane vuruyormuşum lan. Ben de diyorum niye o kadar çok gidiyor? Bir tane şöyle vuracağım. Yani illaki bir tanesi değer anasını satayım. Bu arada görmüşsünüz burada checkpoint'imizi aldık da checkpoint işe yaramıyor be dostum. Şöyle şöyle tak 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 tak. Of of süper. Ta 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 ta. Altılı mı vuruyorum lan? Ha yok beşliymiş, ben de dedim. Orada ne diyor lan? Bisten spin spin bir şey diyor. Ta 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 ta. Bol keç bol kepçeden daha ta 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 ta. <laughs> Oğlum çok rahatlıyorum. <laughs> Bir de beşli çıkıyor ya top. İlla ki bir tanesi değiyor anasını satayım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oğlum dur, bir tanesini değiyor dedik. Nereye değdiremedik? Ta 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 Süper. Lan açıl lan. Kırarım seni ha. Kırarım kemiğini. Kırarım kemiğini. Dalak döşek bırakmam. Dalak döşek ne lan? Dur. Gel gel gel, kırarım kırarım kırarım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videomuz da bu şekilde olsun. Ee, farklı oyunlarında, farklı videolarımda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Neyse, kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye.